Ben kendimi tanıtmalı mıyım? Ama her videoda tanıtıyoruz. Burada belki alta yazarsın. Psikolojik danışman Gülsüm Demir.
Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar Arif'ciğim, iyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Hı hı.
Bu çalışmalar sırasında öğrencilerden çok fazla mesaj almaya başladık son günlerde. L G S altmış gün kaldı biliyorsunuz. Bu L G S serüveninde son altmış günde neler yapabileceklerini soruyorlar.
Hı hı. Evet Arif'ciğim, senin de söylediğin gibi artık geldik son altmış güne. Geçmiş geçmişte kaldı. E biliyorsunuz ki geleceği bilmek veya tahmin etmek zaten mümkün değil. O yüzden biz de şimdi burada ne yapabiliriz? Bundan bahsedelim istiyorum arkadaşlar. Sene boyunca bazen çalıştığınız, bazen zorlandığınız, bazen başarısız olduğunuz, bazen netlerinizin yükseldiği bir dönem geçirdiniz. Ve artık geldik son altmış güne. Öncelikle her dönemde ve özellikle bu dönemde dikkat etmeniz gereken uyku ve beslenmeniz arkadaşlar. Nasıl dikkat edeceksiniz? Öncelikle geç saatlere kadar kendinizi uykusuz bırakmayacaksınız.
Hocam iyi güzel söylüyorsunuz ama gün içinde okula gidiyoruz, eve geliyoruz, ödevlerimizi yapıyoruz.
Hı hı.
Akşam da doğal olarak az bir zamanımız kalıyor. Daha fazla başarılı olabilmek için ekstra çalışıyoruz. Bu da geç saatlere kadar ayakta kalmamıza sebebiyet veriyor.
Hı hı.
Bu durumda ne yapabiliriz peki? Arkadaşlarımızdan böyle bir soru geliyor.
Şimdi arkadaşlar, ders çalışıyor olsanız bile biyolojik olarak vücudunuzun uykuda olması gereken saatler var. Özellikle sizin yaşınızdaki gençlerin gece uykusunda salgılanan hormonlara ihtiyacı var. Bu yüzden erken uyumanız gerekiyor diyoruz. Tamam, gece geç saatlere kadar çalışmak yerine ne yapabiliriz? Bunu konuşalım. Sabah okula gitmeden iki saat önce kalkıp güzelce bir kahvaltınızı yapıyorsunuz ve en az yirmi paragraf sorusu çözüyorsunuz arkadaşlar. Böylece geceleri çalıştığınızdan çok daha fazla verim almış oluyorsunuz. Bir de bunun dışında okul sonrası akşam eve gittiniz. Güzelce yemeğinizi yediniz. Masanızın başına geçtiniz. Öğrencilerin aşırı keyif aldığı şeylerden bir tanesi ders çalışırken bir şeyler atıştırmak. Cipsler, şekerlemeler, asitli içecekler gibi böyle sağlığınıza zarar verecek yiyecek ve içecekleri tüketmeyi çok seviyorsunuz. Ben de size diyorum ki bunların yerine ceviz, badem, fındık gibi yemişler, ev yapımı kekler, kurabiyeler tercih edip özellikle bunun yanında da bol su tüketimi yine sizin zihninizi güçlendirecek, metabolizmanızı güçlendirecek ve çalıştıklarınızı akılda kalması açısından çok daha verimli olacak. Bunları günlük rutininizin haline getirmeniz şart arkadaşlar.
Hocam bir diğer sorumuz ise şu şekilde. Öğrenciler konularını bitirmiş oluyorlar ve deneme çözmeleri gerektiğini biliyorlar.
Hı hı.
Ancak bu denemeleri nasıl çözeceğini, bunu nasıl bir rutine oturtacaklarını bilemiyorlar. Sizlerden bununla ilgili bir tavsiye istiyorlar.
Hı hı.
Bu konuda arkadaşları sizin tavsiyeniz ne olur?
Evet Arif, senin de dediğin gibi öğrenciler soru çözümlerini, konu eksiklerini kapatmış ve artık bol bol soru ve deneme çözmeleri gerekiyor. Şimdi arkadaşlar çözeceğiniz denemeler branş denemeleri olabilir, genel deneme olabilir. Bu sizin tercihinize kalmıştır. Hangisinden çözerseniz çözün.
en az iki deneme çözmüş olmalısınız. Yani bu ne demek oluyor? Diyelim ki branş denemesi çözeceksiniz. Her branştan günde en az iki tane çözmeniz gerekiyor. Eğer genel deneme çözecekseniz de günde iki genel deneme çözmüş olmanız gerekiyor arkadaşlar. Demin de söylediğimiz gibi son iki ay ve artık günde en az iki deneme çözebilecek düzeye gelmiş olmanız gerekiyor. Bu da ne demek? Yani hiçbir şekilde konu eksiğiniz olmayacak. Tekrarlarınızı çok düzenli bir şekilde yapıyor olmanız gerekiyor ve aynı zamanda denemelerinizi, soru çözümlerinizi de rutine dökmüş olmanız gerekiyor. Bunu da nasıl yapıyoruz? Günde en az iki deneme veya günde en az iki branş denemesi çözecek şekilde rutinimizi oturtmuş olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir de Arifçim, senin de sorduğun soru üzerine bir şey daha eklemek istiyorum. Rutinlerine eklemeleri gereken bir diğer konuysa L G S'ye kadar her pazar saat onda, yani gerçek L G S gibi deneme çözmelisiniz arkadaşlar. Bunu uyguladığınız takdirde her hafta bir L G S provası yapmış olacaksınız. Ve sınava kadar hem zaman yönetiminizi sağlamaya yardımcı olacak bu durum, hem de kaygınızı bir nebze olsa da azaltmış olacaksınız arkadaşlar.
Evet Gülsüm Hocam, anlattıklarınız için öncelikle teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, ne demek?
Bir farklı sorumuz daha var. Bu sorumuz paragraf soruları ile ilgili.
Hı hı.
Öğrenciler günde ortalama kaç tane paragraf sorusu çözmeleri gerektiğini merak ediyor. Sizin tavsiyeniz bu konuda ne olur?
Şimdi Arif, biraz önce beslenme ve uyku konusunda konuşurken de ne demiştik? Her sabah okula gitmeden önce biraz erken kalkıp paragraf sorusuyla güne başlamış olmaları gerekiyor. Aslında baktığınızda paragraf çözmek sadece Türkçe'ye değil diğer derslerinize de katkı sağlayacağı için sabahları güne paragraf çözerek başlayanlar bir sıfır önde diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki L G S okuduğunu anlama, anladığını yorumlama sistemi üzerine hazırlandığı için paragraf çözdüğünüzde doğrudan inkılap ve din bilgisine, dolaylı olarak da matematik ve fen bilimlerindeki sorulara pratik yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Çünkü biz sözel dersleri çalıştığımızı düşünürken aslında sözel okuma ve anlama yaptığımız için matematik ve fen bilimlerindeki soru köklerini de anlamış olmamızı sağlıyor arkadaşlar. Bir de ayrıca günlük kitap okuma rutinini mutlaka yapıyor olmalılar Arif'ciğim. Bu arada ben de sana sorayım. Sen her gün kitap okuyor musun?
Hocam kesinlikle kitap okumanın çok gerekli bir şey olduğuna katılıyorum.
Hı hı.
Ancak şu anda video çekim tempomuz çok yoğun olduğu için arkadaşlarımıza da video yetiştirmek için çok fazla kitap okumaya vakit ayıramıyorum maalesef ki. Bende durumlar bu şekilde.
Peki bunu bir bahane olarak kabul etmiyoruz Arif'ciğim. Lütfen sen de her gün kitap okumalarına dikkat etmelisin.
Dikkat edeceğim hocam bundan sonra. Siz ne kadar kitap okuyorsunuz?
Ben her akşam yatmadan önce kesinlikle o kitabın kapağını açıyorum. Sayfalarının kokularını alarak kitap okumadan uyumaya geçmiyorum. Onu söyleyebilirim.
Peki hocam, gelen diğer bir sorumuz da şu şekilde. Biz bütün derslerimizi hallettik, konularımızı bitirdik, denemelerimizi çözdük, yapabileceğimiz her şeyi yaptık.
Hı hı.
Peki bu süreçten sonra ne yapmamız gerekiyor? Böyle bir sorumuz var.
Evet, eğer sorular çözüldüyse, denemelere girildiyse bitti mi?
Hayır.
Bitmedi arkadaşlar. Biz bitti demeden bitmez.
Peki ne yapacağız? Tabii ki deneme analizlerimizi yapıyor olacağız arkadaşlar. Sınava hazırlık sürecinin olmazsa olmazı deneme analizi arkadaşlar. Nedir deneme analizi? Aldın test kitabını önüne veya denemeni önüne güzelce açtın. Sorularını çözdün. Öncelikle yanlış ve boşlarınıza bakacaksınız. Öğrencilerin yaptığı en büyük hatalardan biri. Güzelce doğru yanlış boş sorularını tespit ediyorlar. Sonra atıyorlar denemelerini masanın, dolabın bir köşesine. Kitapçık orada tozlanıp kalıyor. E böyle olunca çözdüğünüz soruların size hiçbir faydası olmuyor arkadaşlar. Hatalarınızı tespit ettikten sonra diyelim ki fen bilimlerinde basınç konusunda yanlışınız veya boşunuz var. Yanlışlarınızın sebeplerini analiz edeceksiniz arkadaşlar. Konudan kaynaklı mı soruyu kaçırdınız? Bilmediğiniz eksik konularınız mı vardı? Farklı soru kalıbıyla mı sorulmuştu da kaçırdınız? Veya dikkatsizlik mi yaptınız? Nedenlerini mutlaka tespit edeceksiniz arkadaşlar. Peki bu nedenleri tespit ettik. Şimdi ne yapacağız? Biz nedenleri neden tespit ediyoruz arkadaşlar? Çünkü bir sonraki çalışma programımızı ona göre düzenleyeceğiz. Benim size tavsiyem işinizi kolaylaştırmak adına kendinize bir tablo oluşturmanız. İsterseniz gelin birlikte örnek bir tablo oluşturalım. Evet arkadaşlar, birlikte bir örnek tablo yapalım. Diyelim ki denemenizi çözdünüz. Buraya hangi branşın denemesini çözdüyseniz yazıyorsunuz. Altına bir çizgi çekiyorsunuz. Şu şekilde bir tablo oluşturacağız arkadaşlar. Buraya denemenizi yapabilirsiniz. Mesela kafa serisi denemesi bir, yine kafa serisi iki, üç diye devam edebilirsiniz. Her denemenin altına bir çizgi çekiyorsunuz ve buraya fen bilgisiyle ilgili konularınızı yazıyorsunuz. Ben şimdi rastgele konularımı yazıyorum. Basınç, tepkimeler, asit ve bazlar. Benim şimdilik yerim bu kadar kaldığı için bu kadarlık bir tablo hazırlayacağım. Yine dediğim gibi siz konularınızı ve denemelerinizi bu şekilde yazıyorsunuz ve bir tablo oluşturuyorsunuz. Şimdi açtınız kafa serisi birinci denemenizi, sorularınıza baktınız. Bu denemede basınçtan ve asit ve bazlardan soru kaçırmışsınız. Şöyle çarpı yapalım ama tepkimelerden soru kaçırmamışsınız. Şimdi burada hemen denemenizin kazanım bölümüne geliyorsunuz ve burada basınçtan ve asit bazlardan hangi soruları kaçırdığınızı tespit ediyorsunuz. altı ve sekizinci soru diyelim ki yanlış yaptınız. Buralara da yanlış diye işaretliyorsunuz. Bu tablo sizin kafa serisi iki denemesini çözerken hangi sorulara daha fazla ağırlık göstermeniz gerektiğini sizlere gösteriyor oluyor. O yüzden bu tabloları doldurarak devam edebilirsiniz. Sonrasında diyelim ki kafa serisi iki denemesini çözdünüz. Baktınız ki basınçtan soru kaçırmamışsınız, tepkimelerden kaçırmamışsınız ama asit ve bazlardan tekrar kaçırdığınız sorular var. Tekrar üçüncü denemeye kadar siz hangi konuyla ilgili daha çok çalışmanız, konu eksiklerini bitirmeniz veya tekrar yapmanız gerektiğiyle ilgili burada size tablo net bir şekilde gösteriyor oluyor. Sonra denemelere devam ettikçe, şu şekilde diyelim, denemelere devam ettikçe bu tik sayınız daha çok artacaktır. Çünkü eksiklerinizi buradan belirliyor olacağınız için konulara da bu şekilde çalışmanız daha kolay olacaktır. Ve bu tik sayıları arttıkça sizin çalışma motivasyonunuz da doğru orantılı olarak artacaktır arkadaşlar. Tavsiyelerimin arasında bir diğer konu da çıkmış sorular ve denemeleri çözmelisiniz arkadaşlar. Özellikle iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört L G S'lerini mutlaka çözmelisiniz. Hatta iki bin yirmi L G S'yi de çözerseniz sizin için faydalı olacaktır. Bunları süreli de çözebilirsiniz, süresiz de çözebilirsiniz. Önemli olan nokta çıkmış soruları görmeniz, sınav soru tiplerini görmeniz, varsa yaptığınız hataların analizlerini yapmanız olacak. Bir de M E B'in yayınlamış olduğu örnek soruları zaten çözüyor olmanız gerekiyor. Bunu hiçbir şekilde söylemiyorum bile. Biliyorsunuz sınavı M E B hazırlıyor. Bu yüzden örnek soruların kalıpları, soru tipleri bize yol gösterici oluyor. Kısacası M E B'in dilini iyice kavramış olmanız gerekiyor ki sınavda da çıkabilecek soruları öngörüyor olabilirsiniz arkadaşlar.
Hocam verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek?
Ben de bu videoyu düzenledikten sonra kardeşime izleteceğim. Onun da bu bilgilere ihtiyacı vardı cidden.
Çok sevinirim, çok sevinirim.
Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır?
Dediğimiz gibi Arif'cim, artık son düzlükteyiz L G S için. Buradan bütün öğrencilere başarılar diliyorum. Umarım güzel bir süreç olur onlar için. Şimdiden hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.